Selamun aleyküm canlarım. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar diliyorum öncelikle. Tarhanamızı yapacağız. Bu sene çok fazla yapmayı düşünmüyoruz. Nohudumuzu akşamdan ıslamıştık. Karınca başı oldu. Nohudumuzu sodaladık, yıkadık güzelce. Attık. Böyle köpüğünü alacağız. Soğanını, domatesini, biberini böyle bolca içine doğrayacağız. Bunu da yemek yapacağız. Böyle ayırdık ayrıyetten. Çünkü tarhanaya koyacağımız şeyi hiç yani özenmeden hemen iri iri soğanlarını, iri iri biberlerini, domateslerini doğrayıvereceğiz. Sonra da ben piştikten sonra hemen bu tencerenin içinde canlarım rondodan geçiriveriyorum. Kalburdan tarhanayı geçirmesi güzel oluyor. Geçen sene salça makinesinden geçirmiştim. Domatesini de biberini ayrı kaynatmıştım. Ama bu sene soğanını, biberini böyle bunun içerisine doğrayacağım. Şu anda köpürdü, kaynıyor. Ağzını açtığım için kaynaması durdu. Ateşimiz yanıyor altında. Ben de soğanlarını, biberlerini, domateslerini doğrayayım. Tarhanamızı yapacağımız soğanlarımızı iri iri böyle köpüğünü aldıktan sonra doğradık. Yemek yapacağımıza da doğradık canlarım. Şöyle hemen hemen 4 kiloya yakın soğanlarımızı doğradık. Ateşimiz de yanıyor. Biberlerimizi doğrayacağız. Domateslerimizi. Biraz nohudumuz soğanıyla kaynasın. Biz de biberlerini atalım. Domateslerini doğrayalım. Soğanlarımız da kaynıyor şu anda. Biberlerimizi, domateslerimizi de dökelim. Domateslerini, biberlerini de bolca doğradık canlarım. İri iri. Nohudumuz pişmişti zaten. Altında kaldı. Böyle. Nohudumuz piştikten sonra köpüğünü aldık. Soğanımızı doğradık bolca. Üzerine biberini, en son domatesimizi. Artık böyle biraz suyu koyulana kadar kaynayacak ki pişecek. Ne kadar suyu az olursa tarhanamız o kadar kırmızı olur.
Bu böyle kaynıyor dursun. Selamun aleyküm canlarım. Bugün tarhanamızın malzemelerini yoğurmuştuk. Pişirmiştik, özür dilerim. Pişirmiştik biliyorsunuz. Akşam da oldu. İşlerimizi, güçlerimizi yaptık. Tarhanamızın malzemelerini de pişirdik çok şükür. Unumuzu da eledik. Hamurlarını ben ikiye böyle paylaştırdım. Şöyle tutmuştuk. Hamuru koyuyoruz biz. Birazcık hamur tutmadan yapamıyoruz. Nohudumuzu gündüzden pişirmiştik. Burayı da unumu eledim. Yağını da yarım kilo buna, yarım kilo buna koydum. Şimdi biz şu tamamen kırmızı biberden yapılmış salçamızı da getirdik. Koyunla inek karışık keçi yoğurt çaldık canlarım. Şöyle içinde bir şey kaçmış. Şimdi bir ölçek nohut, soğan, biber karışık. Biz rondodan geçirdik. Nohudumuzu, biberimizi, domatesimizi, soğanımızı bir yerde kaynattık. Yani nohudun suyunda hepsini bir arada pişirmiş olduk. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyunca böyle kırmızı oldu. Böyle 3 ölçek bundan koyacağım. İkisine de. 3 ölçekte yoğurt. Nohudu, soğanı bol canlarım. Gördünüz, doğradık. Çok güzel pişti. Bu yoğurdu tamamen buna kullanacağız. Burada da sade koyun yoğurdumuz var canlarım. Bunu da ikisine de paylaştıracağım. Şu şekilde koyun yoğurdu tarhananın çabuk koyulmasına ve kaymaklı olmasını sağlıyor. Az gelirse biraz daha yağ koyacağız. Burada da keçi yoğurdumuz var. Birazcık da keçi yoğurdu duru oluyor biraz. Ama sağlık açısından biz böyle hepsinden koyacağız.
İkişer ölçekte böyle yoğurtlarımızı koyacağız. Ne kadar malzemesi bol olursa canlarım o kadar iyi oluyor. Yağını koyduk zaten canlarım. Sade biber bu da. Yarısını birine, yarısını da birine. Renk vermesi için. Biliyorsunuz salçalarımızı yapıyoruz, atıyoruz. Bazen kısa sürelerde, bazen uzun. Bugün gene salça yaptık. Ben tuz koymuyorum. Yemeğimi yani tarhana çorbamızı pişirirken koyuyorum içerisine. Tarhanayı bazı insanlar yoğuruyormuş canlarım. Ben yoğurmuyorum. Böyle malzemesini güzelce çırpıyorum. Un istiyorsa un koyuyorum. Malzeme istiyorsa malzeme koyuyorum. Yani malzememe göre unumu koyuyorum. Böyle. Sabahleyin biraz daha bu kabardığı zaman canlarım tekrar bunu biraz un ekip yoğuruyoruz. Hatta şöyle sizlere de yakından göstereyim. Bu şekilde canlarım, şöyle unumu da eledim fazladan lazım olursa diyerekten. Yoğurdumuz şu kaldı. İsterse dediğim gibi yağını koyduk. Yağ da gene isterse biraz daha koruz. Yağlı olursa çabucak geçiriyoruz. Yağlı olmazsa bazen çarşafları boyayacak diye bazı kişiler yağını koymuyor. Tabi aşırısı da iyi değil. Karar koyacağız. Ben bunu normalde insanlar 10 gün bekletiyormuş ama bugün yoğuracağız. Yarın bekleyecek. Şu anda saatte 12 gibi falan. Yarın da bekleyecek. Bu gece yatacak. Ertesi günde gündüz duracak. Gece yatacak. Ertesi gün çıkaracağız. Yani iki gece bir gündüz olacak canlarım. Böyle.
Biz buna malzememizden biraz yoğurdumuzdan kaldı. Biraz da nohutlu rondodan geçirmiştik böyle. Çok güzel. Ben böyle nohudunu, domatesini, soğanını iri iri doğruyorum canlarım. Yalnız da olduğum için böyle galburdan geçirirken de tarhanamızı hani çok rahatça geçiyor yani. Geçen sene kooperatifimizin makinesiyle geçirmiştik. Bu sene elimizde geçireceğiz nasipse. Çünkü aşırı derecede yapmayacağım biraz, çünkü tarhanam var. Bu sene biraz daha yoğun olduğumuz için. Ben şimdi bunları canlarım oradaki malzemeleri gene paylaştıracağım. Artık örteceğim. Yoğurunca tekrar gene sizlerle buluşuruz. Yoğurması da bitti canlarım. Şöyle üzerlerine biraz un ektim. Şöyle. Şöyle. Eskilerimize yapışmasın diyerekten yarın sabah tekrar yumruklayacağız. Bakırlarımıza koyduk. Leğenlerimize. Böyle bolca un ekiyorum çünkü daha sıvık. Yarın sabah da yumruklayacağım ben bunu. Katı tutmadım çünkü. Böyle unladım üstünü bolca. Bundan üzerlerine kapak kapatıp sofra bezini örteceğim. Gene dökerken videolarımızı çekeriz canlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm canlarım. Tarhanamızı yoğurduk, serdik mağazamıza biliyorsunuz. Dün akşam da böyle dam üstümüzü süpürdük. Güzelce yaygılarımızı yaydık. Akşamdan hazırladık. Hamurumuzu da şöyle görüyorsunuz çıkardık. Soğusun donsun diye. Şimdi de çarşaflarını yayıp yavaş yavaş dökmeye başlayacağız. Rabbim hayırlısıyla yapabilmeyi nasip etsin.
Yerimizi de hazırladık canlarım. Şöyle sabahleyin soğuk, şu anda saat 6. 6'yı biraz geçiyor. Şöyle ellerimizi unlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle iri iri dökeceğiz. Biz ineklerimizden gelene kadar canlarım, o da dona koya. Sıcakta dökmek zorunda kalmayız. Böyle çarşafımızı önümüze kıvırıyoruz. Döktükçe açıyoruz canlarım. Bazen de kırmıklar dökülüyor şöyle elimizde. <clears throat> Sabahleyin seslerimizde kalın. Özür diliyorum sizlerden de. Akşamdan da biraz yumruklamıştım ben bunu. Un ekipte.
Komşu ile birlikte komşumuzun üstüsüne serecektik ama böyle hava güzel olduğu için rüzgarlık da değil. O yüzden kendi üstümü süpürdüm. Akşamdan yaygılarımızı yaydık. Buraya serdik. Çünkü buradan taşınması bize daha kolay. Sağ olsun komşumuzla birlikte yapacaktık. O da bize beraber yapalım dedi ama akşamdan biz de burada hemen rahatça canlarım taşıması kolay olduğu için burada yapalım dedik. İnşallah hayırlısı olur. Kırmızılığı da çok güzel şu anda. Sizler de fazla tutmayın canlarım. Biz yavaş yavaş bunları serelim. Çok şükür döktük canlarım. İri iri böyle. Az da şu kenara döktük. Kenarları da şöyle ısladım. Isladım ki toz kalkmasın diyerekten. İneklerimize gideceğiz. Gelince tekrar bunları ufaklayacağız. Kurutma biberlerimiz var burada da. Böyle kenarlarından toz da üfürmesin diye kenarlarına da böyle eski faydasız çarşaflarımızdan, delikli çarşaflarımızdan yaydık. Canlarım. Bunların üzerlerine ben şimdi biliyorsunuz geçen sene paylaşmışlığımda görmüşsünüzdür. Böyle ince perdelik örtüyorum. Sinek gelmesin, kuş gelmesin. Kuş zarar etmez de kedi falan gelmesin diye. Bir de şimdi ineklerimize de gideceğiz gelene kadar. Tabii içimiz rahat olsun. Örtüsünü de örtelim.
Örtülerimizi de örttük canlarım. Muhafazalı bir şekilde. <clears throat> Şöyle ince bir şey. Güneş de geçiyor. Kurumasına hiç engel vermiyor. Şöyle. Yavaş yavaş artık burayı ayarladık canlarım. Yavaş yavaş da ineklerimize gidelim. Saat de 7.30'u geliyor. Gelince tekrar ufaklarız. Gene videolarımızı da çekeriz. Artık üçüncüye de karnını yarıyoruz canlarım. Üzerine örttük. Kiremitlerden toz gelmemesi için. Yavaş yavaş açıp açıp böyle biraz da rüzgar çıktı bugün. Üzerine örtüyoruz sinek gelmesin diye. Şöyle hemen kaldırıp kaldırıp biraz daha ufalayacağız böyle. Akşam da nasipse makinemizden geçireceğiz. Kalburla yapacaktık ama bu sene gene makineyle yapacağız canlarım. Dün akşam inekleri savarken inek koluma vurdu. Biraz rahatsızlandım. Hayırlısıyla gene de gelsin geçsin. Buna da çok şükür hamdolsun. Bu yüzden makineyle geçireceğiz. Biz bunu böyle mıncıklayalım. Tekrar üzerini gene böyle örteceğiz üzerini. Ondan sonra mallarımıza gideceğiz. Gelince de tabii ki bunu geçireceğiz. Olmuş olur. Gene gelince çekimimizi yaparız. Üçüncüye canlarım tekrar ofaladık. Artık bayağı inceldi. İneklerimize gideceğiz. Şöyle göstereyim. Artık böyle duracak. İneklerden gelince nasipse kurursa bu akşam geçireceğiz. Kuruması yarın sabah nasipse bakalım. Rabbim ne gösterecek. İneklerimize gidelim yavaş yavaş. Gene çekimlerimizi vakti vaktine yapacağız inşallah. Karnını da artık yarıyoruz canlarım. Biz böyle bunları yaracağız. Birazdan tekrar eleyeceğiz. Acele ediyoruz. Kabarmış. Hemen şöyle vıcıklayıvıcıklayıvereceğiz. Karnını yardıktan sonra bırakacağız. Tekrar videolarımızı yaparız, çekimlerimizi.
Canlarım karnını da yardık şu anda. Vıcıkladık. Bizim ellerimiz bulaşık olduğu için küçük kızım çekti. Hava da çok sıcak. Birazdan gene vıcık daha vıcıklayacağız. Şöyle kendimiz bu tarafı gölge, kendimizi gölgeye aldık. Böyle dura koysun. Üçüncüye canlarım tekrar ofaladık. Artık bayağı inceldi. İneklerimize gideceğiz. Şöyle göstereyim. Artık böyle duracak. İneklerden gelince nasipse kurursa bu akşam geçireceğiz. Kurumazsa yarın sabah nasipse bakalım. Rabbim ne gösterecek. İneklerimize gidelim yavaş yavaş. Gene çekimlerimizi vakti vaktine yapacağız inşallah. Selamünaleyküm canlarım. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum öncelikle. Dün taranamızı yapmıştık ama akşam ineklerimize gittik. Örtü verdik. Bugün sabahleyin yavaş yavaş taranamız oldu şu şekilde. Geçireceğiz. Bu sene kalburla geçirecektik. Öyleydi niyetimiz. Ama ben biraz rahatsız olduğum için kolumdan dolayı yeniden tekrar makinemizi geçirdik. Biz böyle yavaş yavaş geçirelim. Çekim yapamayacağız. Geçirirken çok az yapacağız. Sesi çünkü çok fazla.
Bir görelim ama.
Hemen bir görümlük kadar gene çekimimizi yapacağız. Bu arada bugün cuma. Herkesin de cuması mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Tarhanamızı da makineden geçirdik canlarım. Şu anda burayı yukarımızı hazırladık. Süpürdük gene. Burayı çünkü açlıklarımızı yayıyoruz. Makineden geçirdik. Kovalarda oturup kalmasın diyerekten tekrar kalburdan geçiriyoruz. Rengi de güzel oldu. Havamız da biraz bulutlu şöyle. O yüzden içeri sereceğiz. Hem de güneş ferini almasın diyerekten. Camlarımızı da açtık. Biz bunları eleyelim. Ben size bir ışık yakayım, daha iyi olacak. Rengi iyi herhalde. Semiha abla, elemesi bitti mi?
Bitti çok.
Artık üstünü örttük mü tarhanamıza bir şey. Üzerinde güzelce örttük canlarım. Şöyle sinekti bir şeydi gelmesin diyerekten çok güzel rengi oldu. Rabbim hayırlısıyla, eşiyle, dostuyla yemek nasip etsin. İnce tül örttük böyle. Çünkü tavanımız böyle aralık bazı yerlere kum toz inmesin diye. Biz bunu böyle ara ara burada karıştıracağız tabii ki. Havalanması için. Artık sizlerle de tarhanamızı pişirirken videolarımızı tamamlayacağız. Hayırlı akşamlar canlarım. Tarhanamızı serdik biliyorsunuz. İneklerimize baktık, geldik. Bu akşam da tarhanamızı pişirdik. Misafirlerimiz de geldi. Teyze çocukları.
Biz salçasız yapıyoruz.
Evet. Böyle ilk defa tarhanamızı pişirdik. Misafirlerimiz de geldi.
Sarımsaklı.
Hep birlikte yiyeceğiz. Şöyle soframızı kurduk.
Peynir.
Üzerine de peynirimizi koyacağız. Olmazsa olmaz acımız. İsteyen kaşar peyniri, isteyen de böyle taze peynir ekebilir. Biz böyle yapıyoruz canlarım. Bazen nohut da döküyoruz üzerine, nohut yeme, fasulye. Böyle. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.